Herkese merhaba. Bu uygulamamızda da şurada görmüş olduğunuz iki resmi birleştirerek bu sonuca dönüştüreceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Önce background'daki resmi File Open diyerek açıyorum. Ya da sağ klik. Şunu daha önceden açmış olduğum uygulamaları da kapatayım. Sonra File Place diyerek üstüne uygulamamın resmini alıyorum. Dağcı Adam. Transform'dan çıkartıyorum ve buradaki mavi alanı seçeceğim. Bunu da Quick Selection'la Magic Wand Tool'la gerçekleştireceğim. Tıklıyorum, Shift'e basıyorum, sol taraftaki alanı seçiyorum. Shift'e basıyorum, ayak kısmı, yine burası. Yakınlaşıyorum. Kol kısmı. Bu işlemleri yaparken Shift tuşuna basarak yapıyorum ki seçime seçimi ekleyeyim. Burada yakınlaşmanın bize şöyle bir faydası var. Tıkladığımız doku net bir şekilde seçilmiş oluyor. Başka neresi var diye bakıyorum. Kalan kısımları da artık daha sonra silebiliriz. Şimdi mavi alanı seçtik. Bizim yok edeceğimiz alanlar mavi olduğu için Ctrl Shift E deyip seçimi ters çeviriyoruz. Ve Refine Edge seçeneğini tıklayarak buradan değerleri eğer uygun değilse değiştiriyoruz. Bakın şurada bir alan varmış. Cancel. Shift'e basarak burayı da ekleyelim. Pardon, burayı Alt'a basarak yapmam lazım. Evet, şimdi oldu. Refine Edge diyorum. Şu anda gayet düzgün gözüküyor. OK diyorum. Ve uygulamamız hazır. İki resmi birleştirdik ve bu hale dönüştürdük. Bir dahaki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.